Kanada'da bir yolcu uçağı inişe geçtiği esnada kontrolden çıkıp karla kaplı zemine çakıldı. Ardından da takla atıp ters döndü. on sekiz kişinin yaralandığı kazada can kaybı olmadı. Yolcular ters dönen uçağın içinde baş aşağı kurtarılmayı bekledi.
Kanada'da uçak faciasının eşiğinden dönüldü. Amerika'dan kalkan yolcu uçağı Toronto Havaalanı'na inişe geçtiği sırada kontrolden çıktı. seksen kişiyi taşıyan uçak karla kaplı zemine çakıldı, düşme anı ise kameralara yansıdı. Uçak düştükten sonra da devrilerek ters döndü.
And when we
Çok sert bir şekilde yere çarptık ve savrulduk. Uçağın sol tarafında büyük bir alev topu oluştu. Her şey bittiğinde ise baş aşağı haldeydim.
believe.
Uçakta o anda panik yaşandı. Yolcular ters dönen uçağın içinden emekleyerek çıktı. Uçakta ters yüz halde kurtarılmayı bekleyen bir yolcu da kendisini böyle kaydetti.
I was just in a plane crash. Oh my God.
Kazada on sekiz yolcu yaralandı. Şans eseri can kaybı olmadı. Kazanın nedeni araştırılıyor. Ancak yoğun fırtınanın uçağın yönünü değiştirdiği tahmin ediliyor. Yetkililerse uçakta önlemlerin alınması sayesinde can kaybı yaşanmadığını açıkladı.